Şunu biriniz alın. Ben videodayım, siz fotoğraf çekin.
Teşekkür ederim.
Sigara paketlerini de alsak aslında.
Net yani.
Sadece şu kahve fincanı kaldı görüntüde. Evet.
Başlayalım mı yoksa biraz sonra?
Beklediğimiz kimse var mı? Ya itirazı olan varsa.
İtirazı olan da olamayacak yani.
Kısalım kısalım.
Evet, başlıyoruz.
Aa, çok şık oldu gerçekten. Süper.
Türkiye Cumhuriyeti'nin bana vermiş olduğu yetkimi kullanarak bugün burada bulunan Halis Burak ve Ece Hanım'ın nikahlarını kıymaya niyetlendik. Kıyacağız daha doğrusu. Ve şahitlerimiz Ersin Gündoğdu, Aydan Gündoğdu huzurlarınızda nikahını kıyıyoruz. Öncelikle Halis Burak kardeşimiz Ece Çağlar Hanım'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Evet. Ece Hanım, Ersin Gündoğdu, pardon.
O zaten evli.
Halis Burak Civelek'i eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
O zaman
Ya biz şahitlik etmedik.
öncelikle sizin imzalarınızı alalım.
Şahitlere de sorsa mıydık? Şahitlik ediyor musunuz?
Aydan böyle onayalım.
Evet, Şahitlerimize soruyoruz huzurlarınızda. Şahit olarak kabul ediyor musunuz? Peki. O zaman imzalarınızı alalım. Sonra şahitlerimizin imzasını alalım.